Herkese yeniden merhaba, ben Aleyna. İlk videomda size kilo vermeye nasıl karar verdiğimi, kaç kiloyla başladığımı ve güncel olarak kaç kilo olduğumu anlatmıştım. Eğer videomu izlemediyseniz açıklamalar kısmından ve eğer başarabilirsek şuralardan bir yerden ulaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, ilk videomu izlemeyi, bu videoyu ve o videoyu beğenmeyi, muzlu dondurma videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugünkü videomda ise size nasıl beslendiğimi, kaç öğün yemek yediğimi, benim için sağlıklı beslenmenin ne demek olduğu gibi şeyler anlatacağım. Öncelikle benim boyum bir altmış üç, yani yetmiş iki buçuk kilo ile başladığım bu yolda aslında, e, vücut kitle indeksime göre kilolu olarak sayılıyordum. Şu anda artık normal, e, kilolara döndüm. Bunu da kendi yöntemimle yaptım aslında. Yani öncesinde intermittent fasting, aralıklı oruçu denedim. E, yani sistem olarak, beslenme sistemi olarak aralıklı oruç sistemini denedim. Ben pek sevmedim açıkçası. Yani belki işe yarayacaktı ama çok uzun süre yapamadım. Karatay diyetini denedim geçmişte. O da işe yaradı aslında. O da bana kilo verdirtti. Ama yine uzun süreli yapabileceğim bir diyet olmadığına karar verdim. Sonra dedim ki ya ben bir şeylerin adı altında diyetler yapmak istemiyorum. Kendi hayatımı kendim yaşıyorum. Kendi yemeğimi kendim pişiriyorum. O yüzden kendime ait bana neyin iyi geldiğini bulmam gerekiyor. Altı öğün beslenmek benim sevdiğim bir şey değil. Yani altı öğün beslenemiyorum ben. Çok yorucu oluyor benim için. Sürekli yemek yemem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ee, üç öğün beslenemiyorum çünkü sabah uyandıktan sonra bir iki saat aralık bırakıyorum. Yani midemin kendine gelmesi için, vücudumun uyanması için bıraktığım o boşlukta zaten sekizde uyandığım takdirde onda kahvaltı yapıyorum. on ikide, birde, ikide bir daha öğle yemeği yiyecek, yani acıkmıyorum. Öyle bir, e, boşluk, ihtiyaç olmuyor vücudumda. Akşam yemeğimi de zaten en geç yedi gibi yiyip bitiriyorum. Yani ne demek bu? Günde iki ana öğün şeklinde besleniyorum. Kahvaltı ve akşam yemeği. Kahvaltıda neler yediğimi anlatayım size kısaca. Ee, vasa tüketiyorum. Domates, salatalık, maydanozlu, limonlu bir salata yapıyorum. Ee, yanında fıstık ezmem var, kuru meyvelerim ve kuru yemişlerim var, çiğ kuru yemişlerim. Bu şekilde güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Güzel bir tabak hazırlıyorum. Ve kahvaltımı bu şekilde yapıp güne böyle başlıyorum. Sonrasında zaten gün içinde acıkmıyorum. Şu an mesela saat dört, spor yaptım. Ee, gündelik işlerimi hallettim ama hala aç hissetmiyorum kendimi. Yani beni bu yaptığım sabah kahvaltısı akşama kadar tutuyor. Genelde de altı altı buçuk gibi akşam yemeğimi yiyorum. Akşam yemeğimde de yakın geçmişe kadar aslında tavuk ızgara, tavuk haşlama, ızgara köfte gibi hayvansal gıdalar tüketiyordum. Yakın geçmişte hayatımdan hayvansal gıdaları çıkarttığım için şu anki akşam yemeklerim genelde zeytinyağlı, e, mevsim sebzeleri, otlar, yani semizotu, dereotu, maydanoz gibi böyle bol bol otları dolduruyorum tabağıma. E, nohutla, bakliyatlarla vesaire bir tabak hazırlıyorum. Yani örnek bir tabak yapacak olursam, mesela bu akşam ne yiyeceğim? Hemen onu söyleyeyim. Kabak spagetti yapacağım, domates soslu. Yanına, e, semizotu yapacağım. Semizotunu yine biraz domates, kekik ve baharatlarla zeytinyağında kavuracağım. O olacak.
Sanıyorum bu kadar. Yani bunların ikisi beni doyurmaya yetecektir. Bunun dışında ben bol bol su içiyorum. Yani günde iki buçuk üç litre su içiyorum. Yeşil çay içiyorum. Sporlarımdan önce sade kahve içiyorum. Ama kahveme kesinlikle şeker atmıyorum, süt koymuyorum. Ee, sütlerim de artık bitkisel sütlere döndü. Soya sütü, badem sütü gibi sütler tüketmeye başladım. Ee, daha hafif hissediyorum aslında bu şekilde. Ama şu an çok yeni olduğum için bununla ilgili size bilgiler aktaramayacağım. Çünkü ben de deneme yanılma sistemiyle öğreniyorum. Yani tarifler deniyorum. Neleri nasıl yapabilirim, neyin yerine neyi koyabilirim gibi şeyler deniyorum. Ee, bununla ilgili zaten bir video yakın zamanda herhalde size paylaşırım. Biraz daha bilgilerimi doldurayım. Ondan sonrasında size bununla ilgili de bir video paylaşacağım. Ekmeğimi kendim evde yapıyorum. Çok fazla ekmek tüketmesem de e, eşim yediği için, ben de arada böyle yemeği sevdiğim için ekmeğimi muhakkak evde yapıyorum. Çünkü dışarıdaki ekmeklerin içinde mesela şeker olmuyor ya da tuz olmuyor ama baktığım zaman adını söyleyemediğim bazı e, maddeler oluyor ve ben onların ne olduğunu bile bilmezken onları yemek istemiyorum. Dolayısıyla da mümkün mertebe paketlenmiş ürünler, şekerli ürünler almamaya çalışıyorum. Şeker veya tatlı ihtiyacımı nasıl gideriyorum'a gelecek olursam da kuru meyveler yiyorum. Hurma gibi, e, gün kurusu gibi, kuru kayısı gibi veya e, yaban mersini kurusu gibi kuru meyveler tüketiyorum. Veya canım çok tatlı bir şey isterse chialı puding yapıyorum. Chiaları sütün içerisinde bekletip onların böyle şişmesini sağlıyorum. Sonra içerisine muz eziyorum. O şekilde böyle mama gibi, lapa gibi bir puding oluyor ve onu yiyorum. Ve ben artık bir ay geçtiği için bu sisteme çok alışmış durumdayım. Yani artık ben zorlanmıyorum aslında. Ee, olur da bir şeyleri kaçırırsam ya ne oldu bana, neden kilo veremiyorum gibi bir noktaya gelirsem diye de şu şekilde bir ajandam var. Bunun içerisinde her gün neler yiyorum, neler yapıyorum, hangi sporları yaptım gibi şöyle bilgiler var. Onları yazıyorum. Haftalık olarak tartılıyorum. Perşembe günleri benim tartı günüm. Ee, Perşembe günü geldiği zaman mesela haftalık vermem gereken ortalama kilo yarım kilo ile bir kilo arasında. Yani sağlıklı bir kilo verme şekli bu şekilde olduğu için geri dönüp baktım mesela üç yüz gram vermişim. Neden üç yüz gram verdim ben, ne yedim ki acaba diye dönüp baktığımda mesela diyorum ki aa, bu hafta işte karbonhidratı biraz fazla kaçırmışım ya da aa, bu hafta sporu biraz az yapmışım sanki, önümüzdeki hafta bunu dengeleyeyim deyip o şekilde yoluma devam ediyorum. Günlük hareket ve spor olarak da şu sıralar Chloe Ting'in karın challenge'ını yapıyorum. Onun egzersizlerini yapıyorum. İki haftalık bir süreç bu. Ee, şu an sekizinci günündeyim. Bugün sekizinci günümü yaptım. Ben değişimleri görmeye başladım. on dördüncü gün bittiği zaman buraya öncesi ve sonrasıyla çok güzel bir inceleme videosu gelecek. Ee, onun dışında Leslie yapıyorum. Leslie aşkım zaten dillere destan. Instagram'da her gün Leslie ile ilgili bir şeyler paylaşıyorum herhalde. Leslie otuz dakika yaptım, Leslie kırk beş dakika yaptım gibi her gün Leslie sonrası fotoğraflarımı, videolarımı paylaşıyorum. Instagram'dan beni takip etmek için şuradan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında Leslie ve Chloe Ting dışında da telefonda bir uygulama var. O uygulama içerisinde, e, kalça ve bacak hareketleri yapılıyor. Onun beni yönlendirdiği şekilde kalça ve bacak hareketleri yapıyorum.
Ee, üç günde bir boşlukları var onun. Üç günde bir dinlendiriyor aslında. O şekilde onun programına uyarak, kendimi tamamen programa bırakarak kalça ve bacak çalışıyorum. Haftanın bazı günleri pek sevmesem de kol çalışıyorum. Çünkü kollarımı çalışmam gerekiyor. Ama sevmiyorum çünkü çok güçsüz <laughs> geliyor kollarım bana. Ağırlık kaldırmak veya sürekli o hareketleri yapmak beni biraz zorluyor açıkçası. Ama güçlenmeye başladığımı hissediyorum. Karın açısından da, kol açısından da, bütün vücut açısından da hem daha güçlü ve hem daha da enerjik hissetmeye başladım. O yüzden devam. Benim hedef kilom bu arada elli beş. Yani şu anda daha henüz perşembe olmadığı için, perşembe daha olduğu için kaç kilo olduğumu kestiremiyorum. Ama sanıyorum bir on kilo daha vereceğim. Bu süreçte de burada neler yaptığımı sürekli paylaşacağım. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.